Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen çiftlerinden birisi olan e, yakışıklı oyuncu Can Yaman ve İtalyan aşkı Diletta Leotta'nın işte yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. İkili dün akşam e, İtalya ve Türkiye'nin karşılaştığı maçta bulundu. Maçı izlerken işte böyle yepyeni fotoğrafları geliyor arkadaşlar. İkilinin ben de sizler için yeni görüntülerini buldukça hemen videomda sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.